Intro için müzik önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
A few moments later.
Herkese merhabalar. Bugün dededen yadigar eski motorumuzu çalıştırmaya çalışacağız. Evet. Şimdi kameraya güzel bir yer bulalım ve videoya geçelim. Kameraya yer bulmadan önce şöyle genel olarak göstereyim. Eskimiş bayağı. Sanırım seksen beş modelli. kırk yıllık motosiklet. Şöyle bakalım benzin var mı? Benzin var. Bilmiyorum kamera yansımaları yakalıyor mu da. İçeride benzin var, evet. Kokuyor da. <laughs> Ee, her neyse. Benzin olduğuna göre şuradan benzini açarsak umuyorum ki bunu en güzel nasıl kontrol edilir biliyor musunuz? Na böyle ama hortum da o kadar eskimiş ki. Bakalım hadi. Hadi bakayım. Evet, şu anda kapalı. Böyleyken kapalıymış, onu anladık. Uuu, tamam. İlk başta açıkmış zaten. Bu kötü oldu. Eğer karbüratörün içinde bozuk benzin kaldıysa, e, maalesef sıkıntı yaratacak. Ama umarım kalmamıştır. Bujisi falan temiz duruyor ama bakalım deneyeceğiz. Yani şöyle bakarsak bayağı temiz duruyor aslında. Neyse. Şöyle ben kenara bir yere kamerayı koyayım. Bakalım nasıl koyabileceğiz. Şöyle koyarsak çok azıcık da aşağı indirdiğimiz zaman bakalım, ben bir çalıştırmayı deneyeyim. Cikleler de burada. Bakalım. Bir alırsa olacak.
Büyük ihtimalle nefes alışlarım değişti mikrofonda. Ama ve lakin motor çalışmadı. İlginç. Zaten seksen beş yılından beri olmasa da geçen seneden beri yatıyor. Bakalım bir daha deniyorum. Bacak kası yapmak için res, birebir resmen. Acaba buji ateşlemiyor mu diye düşünmeye başladım ya da benzin mi gitmiyor? Ama benzin var. Benzin var. Bir daha deneyelim. Yok arkadaşlar. Çalışmadı. Maalesef çalışmadı. Bakalım bujide mi ateşleme yok acaba? Onu nasıl ölçeceğiz ki? Şu anda düzgün alet de yok yanımda. Ha, bunun sol ciklesi de tam çalışmıyor. Evet sevgili arkadaşlar, kameranın şarjı bitti ve üçüncü denemede mobilet çalıştı. Benzini fazla aldı sanırım, bayağı bir duman atıyor. Ama onun dışında sıkıntı yok. Bakalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Belki bu mobiletle de bir trip videosu gelebilir. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum.